Evet, bugün hep aksi işler bizi buluyor. Bugün de Denizli'deki ustaya selam olsun. Bu araca biz motor yaptık. Denizli'den geldi. Sonra arabada teknik bir arıza oluyor. Oradaki tamirciye gidiyor. Diyor ki bu araba conta yakmış kardeşim diyor. Git diyor Cidal Usta'ya diyor. Nasıl yaptırdıysan diyor öyle yapsın diyor. Neyse adam da çekiciye sarıyor. Buraya getiriyor Denizli'den. Sonra biz de baktık. Bir test yaptık. Bak bu araç 1.6 karbüratörlü. Burayı kırmışlar. Buraya kırdıkları için de buradan devamlı karbüratörün içine benzin basıyor. Devamlı benzin bastığı için de şurada bir tane bak arızayı da gösteriyorum size. Gel oğlum. Bak şurada vakum vardır bak. Buradan vakum, bu da emme manifolduna giriyor. Emme manifolduna girdiği için birinen ikinci göze benzin püskürtüyor. Araba halbuki gazla çalışıyor. Bu da ne yapıyor? Arkadan dumanı dikiyor. Yani gazdakine emme manifoldundan benzine giriyor diyaframdan. Bunu da kırmışlar veya başka biri kırdı. Orasının obalını günahını almayayım. Demişler ki ya biz bunu çözeriz ama sen Cidal Usta'ya götür demişler. Kardeşim bize de şehir dışından araç geliyor. Biz de bunu neye bozdurdun? Git orada yaptır demiyoruz. Bu işi niye yapıyorsun? Hayrına kimse kimseye bedava bir şey vermiyor. Yapıyorum işi, paranı alıyorum. Biz ne yaptık şimdi? Bu adam bunu çekiciyle aldı geldi. Yazık günah değil mi? Arızayı çözemiyor. Ondan sonra çamur atıyorum. Bunu diyor Cidal Usta yapmış diyor. Belli diyor sen ona götür diyor. Bak kesiciyi değiştirdik. Bu 1.6 karbüratörlü bir daha gösteriyorum. Şu vakumu iptal ettik arkadaşlar. Vakumu iptal ettiğimiz için şu anda emme manifolduna benzin vermiyor. Bak araba şu anda saat gibi. İlk geldiğinde çalıştırdık. Duman dumana gözükmüyordu yani. Neden? Ya arkadaşım ölümlü dünyadayız yani. Bu arabayı Ahmet Usta elledi diye ben hayır kardeşim ben bunu yapmam mı demem lazım. Sen bunu yapacaksın, paranı alacaksın. Ama yani böyle millet öyle bir insan olmuşuz ki benim böyle açığımı arayan bir sürü şerefsiz çocuğu da oldu piyasada. Kardeşim biz de yani hatasız bir kul değiliz. Biz de insanız. Bizim de belki bir hatalarımız olabilir ama önemli olan yaptığın işin arkasında durmak. Ben şimdi bu adamdan para da almayacağım da yani yanlış anlama. Adam çekici parası verdi ta Denizli'den. Yani bunun için buraya gelinir mi? Arızayı da söylüyorum. Kesici tam kapatmıyor. Araba gazla çalışıyor. Diyaframda patlak olduğu için birinin ikinci göze karbüratör olduğu için söylüyorum. Benzin veriyor, araba gazda çalışıyor. Egzozun oradan benzin fışkırıyor. Arkadan dumanı görünce conta yanık demişler. Deniz'deki usta. Bak oğlum şöyle göster, belki tanır arabayı. Şimdi biz bunu çekince usta sen yine milleti kötülüyorsun diyorlar. Kardeşim ister lafı götünden anlan, ister burnundan anlan. Biz bir ustayı kötülemiyoruz. Bu arabayı ben yaptım diye adam her bakımına buraya mı gelecek? Bunu da sanayideki, denizdeki esnaf arkadaşlarımız yapacak ya. Bizde öyle bir kinlik, öyle bir ihanetlik yok arkadaşlar. Herkes nasibini yer. Kimse kimsenin nasibini yiyemez. Hadi bakalım bugün de Denizli'ye. Demten kolaydı, şimdi de Denizli. Kapat. Bak ne kadar düzeldi gördün mü? Conta yanık arabaya bak sen. Bak.